Günaydın arkadaşlar. Değerli meclis üyeleri, çok değerli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, çok değerli hemşehrilerim. Hepinizi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum, hayırlı olsun diyorum. Oturumu açmak üzereyim. Bir ön bilgiler vereyim. Bölgemizde kar yoğun olarak yağdı. Tabii bazılarını sevindiriyor, bazılarını üzüyor. Karda Ereğli ekipleri müthiş bir çalışma yaptılar. Ekip arkadaşlarımıza meclis üyeleri huzurunda teşekkür ediyorum. Gerçekten çok başarılı bir çalışma yaptılar. Tabii ki karın ve tuzlamanın getirdiği bir takım sıkıntılar oluyor. Özellikle tuz asfaltı kabartıyor. Karo taşlarını falan yerinden oynatıyor. Zayiatları da oluyor yani. Ama biz elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu arada asfalt bakımından da tabii ki bir hayli sıkıntıya girdik. Özellikle Kemer Balı hattı tamamen bitmiş vaziyette. Buradan komple asfaltlanması lazım. Yine Börecek yolu bir hayli sıkıntılı hale geldi. Zaten bir takım sıkıntılar vardı, problemler vardı yolda ama bu tuzlama işinden sonra iyice kötü oldu. Mahalle aralarında da tabii ki çok sayıda oyuklar oluştu. İşte bunları halletmek için elimizden geleni yapacağız. Daha belki dönemlerde anlattığım gibi belediyenin birdenbire borçlu hale girmesi, 200 milyonluk liman yapımı, afetten dolayı hükümet maalesef bize 7 milyon lira para verdi, başka para vermedi. Ama biz 250 milyon lira hem plajlara hem de mezarlıklara hem de sahil boyuna büyük paralar harcadık. Yine 128 milyon 108 kişi EYT'den emekliye ayrıldı. Emekliye ayrılanlara 128 milyon lira para, 58 milyon lira para vermek zorunda kaldık. Nakit bunlar, kasadan çıkıyor. Yani 200 milyon lira liman harcadık, öz kaynaklarımızdan çıkıyor. Ayrıca 250 milyon civarında sahile, mezarlıklara ve plajlara harcadık. Bunlar da öz kaynaklarımızdan çıkıyor. 108 tane EYT'den emekliye ayrıldılar.
Onlara da 58 milyon lira para verdik. Bu da öz kaynaklarımızdan çıktı. Yani belediyenin fakir durumu falan filan yok. Belediye gayet iyi durumda. Sadece sigorta paralarını bu arada ödememeye başladık. Şu anda emeklilik paraları düşecek diye bir iddia yayıldığı için sadece belediyeden değil, aynı zamanda Erdemir'den, birçok yerlerde, müesseselerden emekli maaşımız düşmesin diye emeklilikler oldu. Bizde de yaklaşık 40 tane emeklimiz var şu anda. 52 milyon lira para ödememiz lazım. 3 aydan beri emekli paralarını ödeyemedik. Çünkü nakdimiz kalmadı. Hazırdaki paraların hepsi bitti. Nakit ödeyemedik yani. Dolayısıyla 3 aydan beri emekliler, biz emekçi partiyiz. Emekçilere özen göstermemiz lazım. Ama maalesef paralarını ödeyemedik. Evvelsi gün bir tanesi dama çıkacağım demiş yani. Kiminin çocuğunun düğünü var, kiminin problemleri var, hastası var, ustası var. Tabii burada bizi en çok yıkan Erdemir'de gelen gelirlerimiz özel endüstri bölgesi olması nedeniyle bir anda kesildi. Özellikle oradan gelen emlak vergisi bitti. Artık ruhsatları, imar harçlarını falan bizden almıyorlar. Direkt olarak endüstri bölgesi olduktan sonra bakanlığa bağlandılar. Bütün harçlar oradan alınıyor. Yaklaşık 40 milyon lira da oradan paramız kesildi. Elektrik hava gazı tüketim vergisi 6 yıldan beri mahkememiz devam ediyor. 120 milyon civarında yıllık. Bu mahkemede hala devam ediyor. Orada kesilmiş oldu. Bu da bize vurdu. Bu süreçte sigorta paralarını ödeyemedik. Borçlandık yani. Gelir vergisini falan ödüyoruz. Problemimiz yok. Piyasa borçlarından sıkıntılarımız olmaya başladı. Emekliler az evvel söylediğim gibi 40 milyon lira civarında halen daha 3 aydan beri paraları ödeyemedik. Ödeyemeyeceğiz de bu durumda. Tabii ki bunlar ekonomik yönden bizi öz kaynaklarımızdan para harcadığımız için bir hayli sarstı. Sağ olsun AK Parti İlçe Başkanı gayet güzel yazmış. İşte anlaşmış gibi sattırmayacağız, ettirmeyeceğiz. Ben keyfimden yer satmıyorum. Sahil falan filan yoktu. Sahilin üzerindeki kafelerin hiçbirisi yoktu. Satmak istediğim yeri de benim dönemimde arkadaşlarla birlikte yaptık. Bir tüccar istifaya doğru giderse, konkordatoya giderse ilk defa şerefi namusu için ne yapar? Arsasını satar, evini satar veyahut da arabasını satar yani. Bu kadar basittir yani.
Bu belediye de bir tüzel kişilik, Ereğli'nin şerefi demektir. Tabii ki bir şeyleri satması lazım. Kurtarması için, kısa döngüden kurtarması için. Çünkü hükümet her türlü baskıyı yapıyor. Her türlü baskı yapıyor. O sayın ilçe başkanı, AK Parti'nin ilçe başkanı yok. Niye satıyorsun? Bütçeyi beceremiyorlar falan. Ya git Allah'ını seversen, daha dünkü çocuksun. 7 milyon para verdin ya, utanır insan ya. 7 milyon para verdin ya. Sahil bitti. Bu sahili öz kaynaklarımızla yaptık biz. Bekleseydik vatandaş homur homur homurdanacaktı. Aksini söyleyebilen birisi var mı? Yani ben keyiften mi yer satmak istiyorum? Zevk duyduğum için mi yani? Yaptığım yerleri insan satar mı? Kişi olarak da düşünsen, tüzel kişilik olarak da düşünsen, yaptığın yerleri satmak ister misin? Bugüne kadar bu sahilleri falan filan, bu Ereğli'yi bu hale getirirken, susuzluktan Ereğli'yi kurtarırken hiç kimse bir şey demiyordu. Bravo diyordu, alkışlıyordu sadece. Ama bir insanda halisane niyetler olması lazım. Duygu ve halise niyetler yoksa, halisane niyetler yoksa böyle bir takım politik meselelerde o onu vurmaya çalışır, bu bunu. Vursanız ne olacak? Eğer bak limana gemiler gelmeye başladı. Eğer 200 milyon lira limanı ben yaptırmasaydım, Hüseyin Uysal zamanında bu limanı veriyorlardı, yandaşlara vereceklerdi. Ve Ereğli bu gelirleri maalesef alamayacaktı. Ben nihayet 200 sene kalmış. Allah sağlık verirse belediye başkanlığı yaparım. Olmazsa gideriz. Ama o limandan gelecek 30 yıllığını oraya kiraladım. Neler çektim. Ve o limandan gelen gelirler benden sonra da seçilecek belediye başkanına, ekibine, meclis üyelerine yıllarca gelir getirecek. Bu kadar kör olur mu insanlar ya? Eğer bu sahili yapamasaydık, çukurlar olsaydı, betonlar kırılmıştı, çimler gitmişti. Devlet 7 milyon para verdi ya. İnsaf denilen bir şey var. 7 milyon para verdi. 7 milyon lira orası yapılır mı? Mezarlıkta mezarlar birbirine girmişti. Ağaçların hepsi devrildi. Plajlar gitti. Bunları hep yaptık. 250 milyon lira para harcadık. Nereden? Öz kaynaklarımızdan. Düşen adama tekme atmak çok kolaydır. Düşen adama tekme atmak çok, ama bizim kitabımızda öyle bir şey yok. Biz düşen adamı ayakta tutmaya çalışırız.
Şimdi evvelsi gün duyduğum kadarıyla bir tane emekli dama çıkacağım demiş. Dama çıktığı zaman, attığı zaman herhalde yok satamazsın, edemezsin diyenler herhalde bir keyif alacaklardır tahmin ediyorum. Ya siz belediye meclis üyeleri var burada. Arkadaşlar var. AK Partili olsun, CHP'li olsun, bağımsız olsun. Bu belediyeyi beraber yürütüyoruz. Bu belediyenin yarın düşeceği çıkmaz. Ben belli bir yaşa gelmişim. Çıkmaz sadece benim sorunum değil. Belediye meclis üyesi olarak sizlerin sorununuz yani. Sadece benim sorunum değil ki bu. Belediye meclis üyeleri hangi partiden olursa olsun. Yönetemedi diyecekler. 100 bin kişinin içerisinde seçilmiş, 120 bin kişinin içerisinde seçilmiş. 31 tane belediye meclis üyesi. Siz böyle oturacaksınız. Sahil ne oluyor, liman ne oluyor? Asfalttan ölüyor Ereğli, asfalttan. Peki olmadı, sattırmadınız. Ne ilişkiler varsa. Yarın herhangi bir meclis üyesi gelip de benim mahallede asfalt yapılamıyor. Ne yapayım kardeşim? Parkı yapılıyor, yapılamıyor. Ne yapayım kardeşim? Ben ne yapabilirim? Ben de bir faniyim nihayet. Sizler bana çelme takarsanız eğer, 30 yıllık belediye başkanına çelme takarsanız, bir takım nedenlerden dolayı, nedenler bende saklı. Yoksa belediye meclis üyelerimin hepsi de değerli arkadaşlarıdır. Bazıları siyasi nedenden, bazıları da iç kargaşalıktan. Ben ilkeli bir insanım, ilkeli bir insan olduğumu Ereğli halkına kabul ettirmişim. Yoksa 6 dönem kolay kolay bir adamı belediye başkanı yapmazlar. Benim cezamı halk verir, halk. Meclis üyeleri falan vermez. Halk verir bana cezayı. Ama 30 seneden beri beni seçiyor. Çünkü ben hem mütevazi hem sevecen ama yeri geldiğinde yumruğu masaya vuran dik bir adamım. İlkeli bir adamım. Ben şu anda Ereğli'de iktidarım. Nereden gelirse gelsin, tek başıma da kalmış olsam bu mücadelemi aynen devam ettiririm. Yani beni böyle sendeleyecek, ah işte üzülecek, üzüldüğümüz falan yok. Hepinizi seviyorum. Gayet güzel. Nasıl davranırsanız davranın. Ama tarih sizlere hepinizi de yazacaktır. Beni de yazacaktır. Bu durumları da yazacaktır. Böyle havadan konuşanlar, Hepsi tarihe geçecek bunların. Bunu bilesiniz. Tek başıma da kalsam asla yolumdan sapmam. İlkeli bir adamım. Öyle istifa istifa etmem. Mücadele ederim. Benim kitabımda istifa etmek, kaytarmak falan filan yok. Ben mücadele adamım. Mücadelemde haklı olduğumu göstermek için aslanlar gibi mücadeleme devam ederim. Şimdi gündemin ikinci maddesinin müzakeresine geçiyorum. Madde, ilçenin Müftü Mahallesi 2436 A'da 86, 87, 88, 89, 90, 91 ve 92 parselde kayıtlı mülkiyeti belediyemize ait 7 adet taşınmaz satışının görüşülmesi konusudur. Değerli arkadaşlarım, bu konuda söz isteyen var mı? Olmadığına göre kabulünü oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler sayın lütfen. Beni de say. Unutma. Kaç?
12 kabul başkanım.
12 kabul. Kabul etmeyenler AK Parti, CHP. Evet.
10.
He?
Tekrar kaldırır mısınız?
Tekrar kaldırın lütfen.
Lütfen. 9.
Kabul etmeyenler, kabul etmeyenler. Benle beraber 13 olması lazım bizimki. Benle beraber bizimki 13 olması lazım. Ayhan da elle kaldırdı.
Tekrar bir kabul etmeyi oylayalım mı başkanım?
Kabul edenler,
Tekrar bir oylayalım. Kabul edenler.
özür dileriz, karıştırıyoruz. AK Parti ile CHP ortak oy kullandığı için karışıklık oluyor. Kusura bakmayın.
8, 9, 10, 11, 12. Evet, sizde 13 kişi. Başkanım 13.
Beni saymıyorlar Ahmet ya.
18 de red. Evet, 13 kabul, 18 red başkanım.
13 kabul, 18 red. AK Parti CHP koalisyonuyla birlikte satış reddedilmiştir. Arz ederim. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler diyorum. Hayırlı olsun arkadaşlar.